Benim hocamdan herkese merhaba. Ben İngilizce öğretmeni Hande Hoca. sekizinci üniteye geldik. Şimdi hazırsanız başlıyoruz. sekizinci ünitemiz CHORES. Chore iş demek. Biz bu ünitede household chores işleyeceğiz çoğunlukla. Yani evde yapılan işler. Evde iş yapmayı hepimiz çok seviyoruz. Biliyorum hepiniz çok yardımsever çocuklarsınız. Hepinizi tebrik ediyorum. Şimdi o kelimelerin İngilizce karşılıklarını, o kelimelerle alakalı soruları nasıl sorabiliriz? Onları göreceğiz birlikte. Bakalım nasıl sorular soruyoruz. How often ne sıklıkla demekti? How often do you set the table? Set the table masayı kurmak, masayı hazırlamak demek. How often'lı sorulara nasıl cevap verdiğimizi artık biliyoruz bence. Always, usually, sometimes, hardly ever, seldom, rarely, never gibi cevaplar verebiliriz. Once, twice, three times, four times, every day, every week gibi cevaplar verebiliyorduk hatırlıyorsanız. Do you ever, sen hiç mow the lawn, çimleri biçer misin? Yes, I do ya da no, I don't şeklinde cevap verebilirim. Bir kişiyle alakalı soru soruyorum. Who must, must konusuna birazdan bir sonraki videoda geleceğiz. Zorunluluk bildiren, melimalı anlamına gelen kelimemiz must. Take out the garbage, çöpü dışarı çıkarmak demek. Ailende çöpü dışarı çıkarması gereken kişi kim? Bu soruya nasıl bir cevap vermemiz gerekiyor? İşte my brother, my sister, o şekilde bir isimli bir kişiyle cevap verebilirim. Yine bir kişi soruyorum. Do the laundry, çamaşırları yıkamak demek. Iron the clothes, kıyafetleri ütülemek demek. Çamaşırları e, yıkayıp e, ütüleyen kimdir diye soruyor burada. Burada da bir cevap olarak isim my mom, my dad, my sister falan gibi bir cevap vermemiz gerekiyor isimle. Şimdi burada önemli olan bir kelime responsible for, e, den sorumlu demek. Bir şeyden sorumlu. Bir de bunun kardeşi var, eş anlamlısı in charge of. İkisi aynı anlama geliyor. Bir şeyden sorumlu olmak demek. Mesela who is responsible for preparing breakfast? Kahvaltıyı hazırlamaktan kim sorumlu? My friend or myself. Ben kendim sorumluyum şeklinde cevap verebiliriz. Do you share? Share paylaşmak demekti. Çok önemli bir kelime var yine burada. Responsibility, sorumluluk demek. Ee, evde siz sorumlulukları paylaşır mısınız diye soruyor. İşte mesela annen yemeği yaparken sen bulaşıkları yıkar mısın, masayı kurar mısın, kardeşin çöpü çıkarır mı, baban işte ekmek almaya gider mi gibi sorumlulukları evde paylaşıyor musunuz demek. Yes we do ya da no we don't şeklinde cevap verebiliriz. What are your responsibilities at home? Evdeki sorumlulukların nelerdir? I'm in charge of making my bed. Mesela yatağımı toplamaktan sorumluyum gibi. What chores, hangi işleri does your brother do? Senin biraderin, erkek kardeşin hangi işleri yapar?
Hiçbir şey yapmaz demeyelim. İşte çöpü falan çıkarır, yaprakları süpürür, o tarz. How can I make my son help household chores? Bu kitapta geçen bir cümle aslında. Annesi çocuğuyla ilgili dert yanıyor ve ona, yani karşıdaki insana şöyle bir soru soruyor. Ben oğlumun household chore'lara, ev işlerine yardım etmesini nasıl sağlarım diye bir soru sormuş. Burada as kelimesinin olarak olduğunu öğrenmiştim önceki ünitelerde. What do you like as a chore? İş olarak, ev işi olarak hangisini yapmaktan hoşlanırsın diye soruyor. What happens? Happen zaten olmak demek biliyorsunuz. Ne olur? Ne olur eğer bir öğrenci leaves a rubbish in the classroom? Ee, eğer bir öğrenci sınıfta çöp bırakırsa ne olur? Çok ayıp etmiş olur. Which task, hangi, task demek iş demek. Duty de diyebiliriz buna. Ee, hangi işi sen enjoyable buluyorsun? Hangi işi yapmayı eğlenceli buluyorsun? Şuna benzer bir cümle aslında, yakın anlamlılar. What are your duties? Senin görevlerin neler? Aynı task gibi burada da e, görevlerin, görev kelimesi yerine başka bir şey kullanmış. Task yerine duty kullanmış. Who is responsible for watering the flowers regularly? Regularly düzenli olarak demek. Yani düzenli olarak çiçekleri sulamaktan kim sorumlu diye soruyor. Whose kimin demekti. Kimin sorumluluğunda? Ya aynı şeyi soruyorum aslında ama farklı kelimeler kullanıyorum. Yerlerini birazcık böyle bir farklı kelimelerle değiştiriyorum. Kimin sorumluluğu köpeği beslemek? İşte it's my father's, my sister's. Bu ninnin demek ya. E, S takısı kesme işaretiyle. İşte my mother's dersen benim annemin sorumluluğu. My responsibility dersen benim sorumluluğum gibi cevap verebiliriz. Birkaç tane test sorusuyla kısa bu kelimeleri yerleştirelim hafızamıza. Mowing the lawn ne demekti? Çim biçmek demekti. Çim biçmek evde benim neyim olabilir? Benim görevim. Advice öneri demekti biliyorsunuz. Noisy gürültülü demek. Flat de apartman dairesi demek. Konumuza hiç alakası yok şu anda. Benim annem never gets angry with me. Annem bana hiç kızmaz. Ne zaman kızmaz? When I make mistakes. Ben hata yaptığım zaman annem bana hiç kızmaz. O gerçekten çok heves kırıcı bir insan mı? Hayır. Üzgün, mutsuz bir insan mı? Hayır. Sinirli, gergin bir insan mı? Hayır. Encouraging, destekleyen, cesaretlendiren demek. Çok cesaret veren, destekçi, destekleyici bir insan. I know my, bir şeylerimin ben farkındayım, biliyorum çünkü ben responsible bir person'ım. Yani sorumluluk sahibi bir insanım. Yani nelerimi biliyorum. Kıyafetlerimi bilmek beni sorumlu bir insan yapmaz. Ödüllerimi ya da mobilyaları bilmek de beni sorumlu bir insan yapmaz ama görevlerimi bilmek beni sorumlu bir insan yapar. I spilled coffee on the floor. Yere kahve döktüm.
Hemen, immediately hemen. Hemen ne yapacağım? Ütüleyecek miyim? Sakın böyle bir şey yapmayın. Elektrik süpürgesiyle mi çekeceğim? Hayır, bunu da sakın yapmayın. Tozunu mu alacağım yerdeki kahvenin? Hayır. Ama mop it yeri böyle paspaslamak, paspasla silmek demek. Onu yapmam gerekiyor. Bir şey, sıvı bir şey döktüğüm zaman. I never leave my room untidy. Odamı asla dağınık bırakmam. Ben onu nasıl seviyorum? Odamı nasıl seviyorum? Dusty, tozlu demek. Hayır. Dirty, kirli demek. Kirli de sevmiyorum. Dağınık da sevmiyorum ama neat yani nizami, düzenli seviyorum odamı. Şimdi in charge of diye bir ifade var burada. Neyin eş anlamlısıydı bu? Responsible for'un eş anlamlısı. Her yemekten, each her demek. Her yemekten sonra bulaşık makinesini ne yapmaktan sorumlu olabilirim? Tozunu almaktan değil, süpürgeyle süpürmekten değil, kurmaktan değil ama doldurmaktan sorumluyum. I don't agree, katılmıyorum. Neye katılmıyorum? Ee, male erkek demekti hatırlıyorsak. Erkeklerin daha fazla e, iş yapmasın, erkeklerden daha fazla iş yapmasına katılmıyorum. Kimlerin daha fazla e, iş yapmasına katılmıyorum? Female'ların. Female da kadın demek. Kadınların daha fazla iş yapmasına erkeklerden buna katılmıyorum demiş. Garbage çöp demek zaten. E, questionnaire e, anket demek. Onda şu an bir alakası yok. Respectful saygılı demek. Bu önemli bir kelime. Bunu bir kenara mutlaka not edelim. E, share paylaşmak demektir. Responsibility sorumluluk demekti. Sorumluluklarımı kardeşimle birlikte yapıyorum. Paylaştık biz sorumluluklarımızı. Bulaşıkları nasıl yapıyoruz? Şimdi onu söyleyeceğiz. Hang out asmak demek. Bulaşıkları asmaya çalışan varsa bence böyle bir şey yapmasın. Çok saçma. On time tam zamanında demek. Tam zamanında yapıyoruz. Ama bu bizim bir iş bölümü yaptığımızı göstermez. In front of zaten önünde demek. Ne alaka? In turn sırayla. Bir o yapıyor, bir ben yapıyorum. Bir o yapıyor, bir ben yapıyorum. In turn dediğin zaman sırayla yapıyoruz demek. Bir vacuum cleaner aldım. Robot. Kendisi var ya bu yuvarlaklardan şu ara çok moda. It's amazing. Harika, inanılmaz bir şey. Ee, tek başına, by itself tek başına demek. Evin nasıl evi süpürüyor acaba? Presentation sunum demek. Alakası yok. Worried endişeli, alakası yok. Better daha iyi. Bu da değil ama entire tüm demek. Tüm evi tek başına Süpürüyor diyebiliriz. Neden burada better demedik? Ee, daha iyi süpürüyor hocam falan demeyin. Çünkü better kelimesini biz sıfatlardan önce kullanıyoruz ama burada house isim olduğu için better'ı burada kullanamayız hiçbir şekilde. I have been at home for three months. üç aydır evdeyim. Ne yüzünden? Şimdi burada because of diye bir kullanım var. Yüzünden demek. Bunu unutmayalım. Koronavirüs yüzünden üç aydır evdeyim. Garden is a mess. Yani bahçe darmadağın olmuş. Ne yapmam lazım? Şimdi bahçeyle alakalı, bahçede yapılan işlerle alakalı bir şık arıyorum. Bahçede yatağım yok. Bahçede yemek masası dağınıklığı giderecek bir şey değil. Kız kardeşime bakmam için bahçeye çıkmama gerek yok ama sweep the leaves, ağaçlardan dökülen yaprakları süpürmem lazım diyebiliriz. sekizinci ünite e, kelimeye dayalı bir ünite ve çok basit kelimeleri gerçekten. Birkaç tane belki yeni karşılaştığımız ifade olabilir. Onlara da dikkat edelim. Soru kaçırmayacağımızdan eminim. sekizinci ünite çok sevilir L G S'de, boş geçileceğini beklemiyoruz. Bu üniteden mutlaka soru bekliyoruz. Videoyu beğendiyseniz like atmayı unutmayın. sekizinci ünitenin diğer videosuyla görüşmek üzere.